Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda yine kardeşim var. Tamam lan. Dün yaptık onu.
Bu kadar.
Bu kadar.
Bunu yapmaya yeter.
Dün biliyorsunuz ki videoda kardeşim bana çeşitli çeşitli büyük karakterleri aldırmıştı. Sprout çıkmıştı.
Aldırdım.
Sandy'yi aldırmıştı. Gale'i aldırmıştı. Bugün yine dedi ki bana bunlar yetmez dedi.
Yetmez.
Daha fazlasını istiyor.
Ve
Hayatta her zaman daha fazlasını istemiştir bu çocuk.
sizlere de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hemen 75.000 like atmışsınız.
Hemen attığınız için bu hatta 125 bin oldu neredeyse.
Atmışsınız. Oldu değil mi? Olur, olur.
Aynen.
Seviyorlar ya. Teşekkür ederim hepinize.
Bu videoda 100 bin atarsanız arkadaşlar kardeşimle videolar gelmeye devam edecek. Bugün dünkü yaptığımızın aynısını yapıyoruz. O bana challenge verecek. Ver challenge'ını.
Aynen. Rastgele bir sayı söylüyorum. Gözlerimi kapattım. 8. savaşçıyı seç.
8 bu. Carl.
8. Kar.
Heh.
Karla birlikte 8'in yarısı 4. <laughs> 4 kill al.
4 kill mi alacağım? Ya niye kill alıyorum sürekli?
Tamam, bu son. Bu son.
Tamam. Aa, sevmediğim harita bu.
Hadi bak.
Dün.
Burada kutu da yok. Bakalım ne yapacaksın şimdi.
Hadi al. 1.
Güzel 1.
1.
İyi güzel. Millet diğer taraflarda.
Allah.
Oh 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 oh.
Şşş. Ne yapıyorsun lan hayvan?
Ulti boşa gitti. Heyecan yapma. Alırsın onu. Aldın.
Lan.
Kim aldı?
Lan.
Al.
Lan.
Ah.
Lan abi nasıl tutmuyorsun ya?
İşte bu.
Hayır nasıl tutmuyor? Bir önünden vurdum olmadı. Oradan vurdum olmadı.
Siyabatta'ya buradan teşekkür ediyorum.
Siyabattar rakibin adı mıydı?
Rakibin adı Siyabatta'ydı.
<laughs> Abi vallahi vurması lazımdı ya. Cezamı söyle.
Şimdi abi sen dün YBJ'ye konuk oldun.
Evet.
10 tane mega kutu açtırdın ona.
Evet.
Açtırdın değil mi?
Açtırmadım. 6 tane açtırdım.
Tamam, ben 10 tane açtırmak istiyorum.
Ya oğlum sen bir insan abisine bunu yapar mı?
Ya 800 taş ya alt tarafı. Zaten 480'i sende var.
10 tane mega kutu açtırmak ne demek birinci challenge'dan ya?
10.
Arkadaşlar normal mi bu? Normal bir kardeş mi bu?
Gayet normal. Gayet normal. 2 sayıyorum tek tek. 3.
Aa çıktı. Çıktı. Bir şey geliyor.
Hazırım. Hazırım.
Geliyor bir şey. Geldi. Sever misin?
Yani güzel. Ne?
Keskin nişancıdır.
Biliyorum biliyorum.
Karıdır.
Bilmem olur.
Bilmem olur mu?
<laughs> Bilmem olur mu?
Piper. Hayırlı olsun. Yeni karakterini çak.
Piper güzel.
Piper da çok iyi bence. Gerçekten çok iyi. Piper herkes sever. Bu oyunda en çok en sevilen karakterlerden biridir.
Kaçıncı kutuyu açıyorsun?
8.
Kaç?
8.
4'ü açtım. 5.
Lan döşü açtım. 6 bu.
5.
6 bu.
Ne oldu?
6.
Niye işin çakallığına kaçıyorsun?
<laughs> Pardon ya.
6. Bak gidiyor 360 taş alıyor. Az sonra yine taş çekecek.
Ya oğlucum.
Al bir üstünü de rahat rahat yani daha uyguna al yani.
Yeteni kadar alıyorum ya. Sen nasıl bir manyak çıktın ya?
Az sonra yine taş çekince görürsün.
Hayır sen nasıl bir manyak çıktın? Ben seni bu kadar manyak hayal etmemiştim.
Öyle. Senin elinin ayarı yok ya. Bekle dur açma.
Açıyorum.
Sonuncuyu ben açacağım, karakter çıkacak. Dur açma.
Açtım hanım.
9 tane açtı, bir tane karakter çıkarabildi ya.
Hızlı aç. Çıkmıyor işte.
Ama böyle de olmaz ki. Supercell. Şey Piper al. Her zamanki şey Piper al. Yani siftahı sen yap istiyorum, anlatabildim mi?
Oğlum Piper'la benim elimin ayarı yok.
İlk sen oyna.
Uzun zamandır oynamıyor.
Birinci ol.
Elimin ayarı yok.
Yapacak bir şey yok.
Cezasını vermiyor musun?
Yok, ceza sen sona saklı kalıyor.
Ya abi ya niye sürpriz seviyorsun sen ya?
Sürprizleri severim.
Bir saniye, ben Piper'la birinci hayatta olamam. Sana ne kime? Lan hayır ama. Hayır hayır tamam. Lan bir dakika ama ben Piper'la birinci olamam ya. Elimin ayarı yok. Şu anda elimin ayarı yok. Elimin ayarı kaçmış.
Yapacak bir şey yok. Elin...
Bir kere daha oynayacağım ya.
Hayır ya.
Lan.
Tamam hadi oyna tamam. Oyna ya. Vallahi oyna. Sana ceza vermek istemiyorum. Ne de olsa bunun acısını fena çıkaracağım sana.
Ne de olsa abemsin.
<laughs> Bak seviyesini yükseltiyor ya. Zaten kupası düşük Piper'ın.
Oğlum ne 3 seviye oldu ya. Ne oldu? Sanki 10 mu yaptım ya?
Olmaz.
Bir dakika bir dur lan. Bir dur bir şey yap yani.
Cezam iki katına çıkar eğer birinci olamazsan. Double ceza veririm sana, haberin olsun.
Lan neydi ki cezan, onu bir söylesene.
Söylemem.
Aldım onu, aldım aldım.
Al onu, al onu, al onu.
Aldım onu.
Güzel.
Oh be.
<coughs> Rahat etti ya valla.
Oh be. Artık yani gerçekten bıktım. Gel gel bana gel.
Karşındaki Rus herhalde.
Aa!
Alır seni.
Lan öl lan öl.
Bir tane daha, bir tane daha.
Öl.
Oh be, sonunda ya valla.
Abi ölmüyorlar hepsi hayvan gibi.
Herkes rahat etti ya, ekranlarının başında herkes rahat etti şu anda ya.
Lan sus oğlum ya, sen komik mi olduğunu zannediyorsun?
Değilim. O alır seni abi.
Ah!
Alsana oğlum.
Ah!
Alsana oğlum.
Ah! Ah! İşte bu.
Tamam, double cezadan kurtardın ama bu az önce öldüğün, ölmediğin gerçeğini değiştirmiyor.
Tamam yani ceza mı alacağım ya?
Ceza al yani.
Ya saçmalama, o zaman niye ikinci maçı oynattın bana?
Sen çok istedin diye kırmak istemedim seni. <laughs> Sen bir Brawl Pass'a tıklasana.
Tamam.
Bakalım ne oluyor orada.
Ha.
Ben daha 30 level miyim?
Evet.
Sen beni bir 61.
Ya ne alakası var ya?
Ama ben sana dedim.
<clears throat> Sen
Fazla fazla taş çek dedim. Uyguna gelir dedim.
nasıl sus oğlum sus.
Sen bir sustun, hayırdır, ne oldu sana?
Manyak bu ya. Abicim gerçekten kafayı yedin sen galiba ya.
Ana.
Normal değilsin ha.
Şu an var ya, içimin yağları o kadar güzel eriyor ki.
Şu anda ekran başındaki herkesin şeyi oluyorsun biliyor musun? İçindeki ses oluyorsun resmen. Herkesin içinin yağları eriyor, senin de eriyor ya.
Ben fena şu an bittim ya.
Sevdiler seni. Sevdiler.
Şeker gibiyim ben.
Hayvansın yemin ederim.
Çok güzel ya. Vallahi buradan var ya neler neler çıkacak ya.
Hayvansın, şuraya bak ya. Hiçbir şey çıkmayacak. İnşallah hiçbir şey çıkmaz sana lan.
İki karakterim garanti var. Zaten fazla karakterim de kalmadı ama.
Sus da çıktığı zaman konuş. <clears throat> Mega kutu yine gelmedi ama. Şuraya bak, bitmiyor. Aha!
Oo.
Lan o kadar mega kutu geçtik. Ücretsiz kutudan Frank geldi lan.
Gelsin Frank'a severim.
Üçüncü destansı. Bir tanesi Pam'di değil mi senin? Pam, Piper, Frank.
Aynen Pem'di. Aynen.
Hayırlı olsun. Allah kahretsin. Oğlum aç aç bitmiyorlar ya. İki videoda samimi söylüyorum senin şeyini fullledim.
Neyini ya? Neyi fullledin ya?
Hesabını fullledim neredeyse.
5 tane karakter çıkarabildin ya.
Oğlum hayvan gibi güç puanı bastık bütün karakterlerine.
Ne bir aksesuar, ne bir kostüm, ne bir şey.
Lan ne aksesuarı? Allah'ım ya Rabbim, bu kadar şanssız bir hesap olabilir mi ya?
Elin yoruldu değil mi?
<coughs> Hem elim yoruldu hem bitirdik sadece. Aha.
Tüccar gel, sağ ol ya.
Tüccar Gale.
O da zaten kendisi verdiği için, yoksa şanstan çıkmadı ya.
Hayır ama çok güzel. Çok güzel bir kostüm.
Güzeldir.
O değil de sadece Frank mı çıktı? O da ücretsiz kutudan.
Aynen sadece Frank çıktı. Aynen ücretsiz kutudan Frank çıktı.
Vay be. Dünyanın mega kutusu vardı burada.
Brawl Pass'tan başka hiçbir şey çıkmadı.
Frank'ı mı alıyorum şimdi?
Al Frank al. Frank'la da birinci oluyor.
Tamam. Frank'la ben birinci olurum. Bir dakika. Sen bana Brawl Pass'ı 61 yaptın ya.
Evet.
Piper'la kazanamasaydım iki katı ne olacaktı lan? Sen beni kandırdın.
Başka. Kandırmadım ya.
Vallahi kandırdın beni arkadaşlar.
Hayır, double ceza yani ikinci bir ceza anlamında dedim. Yoksa cezanı niye ikiye katlayayım?
Kandırdı.
Ben anlamam abi.
Kandırdın sen.
Ben anlamam. Evet, yesinler birbirlerini, gir oraya aynen. Ben bu taktiği çok seviyorum.
Ya eman eman. <laughs> Eman lapş yapıştırdım.
Dikkat et.
Ah. Şaka gibi abi, çok kolaydı ya.
Tebrik ederim ya.
<laughs>
Sonunda bir ceza almadan geçirebildin yani.
Eyvallah. Lütfen.
Ne yap şimdi biliyor musun abi? Az önce 8 dedik. Şimdi 6 diyelim. 6'nın da yarısı 3 kilo alıyor 6 ile. Bul lan 3 kilo.
Bull'la 3 kill alacağım.
Aynen. Bak bugün seni yormuyorum. Yapabileceğin şeyleri söylüyorum sana.
Bull yakıncı ama alırım.
Alırsın.
İçeriye giriyorum, alacağım. Lan vur şuna.
Hadi oğlum.
1.
Ah.
Furkan gel. Furkan işim var seninle Furkan.
Furkan'ı yedin. Furkan'ı yedin.
Furkan işim var. 2.
Tamam 2. 3'ü de alırsın. 5 kişi daha var.
Alacağım zaten.
Alırsın.
Lan gerizekalı. Lan dur lan, ben alamadım.
Alamadı. Alamadı.
Ben alamadım, Allah kahretsin.
Diğeri aldı.
Lan ya abicim ya, sen ne alakasın ya?
Oo, işte bu. İşte bu be.
Ya abi ya çok saçma.
Ne oldu? 2 kilde mi kaldın sen?
Aynen. Ver cezamı.
Aa, ben sana ceza vermek istemiyordum. Sen kendin ceza almak istiyorsun.
Ay çok komik ya.
Şöyle yapalım.
Hı.
Sen ne güzel 2 kilo aldırdıydın.
Tamam.
Üçü de böyle hayal ediyordun.
Tamam.
Yapamadın. Yapacak bir şey yok. Bari gir kostümlere.
Hı.
Bana oradan bak, hiç elmas da aldırmıyorum sana. Beyaz Krova.
Ben sana destans savaşçıyı alayım, boş ver. Bak 30 taş çekeyim.
He.
Sana destans savaşçıyı alayım.
Öyle mi diyorsun?
Ha vallahi bak. Senin için boş ver kostümü.
Tamam. Sen bilirsin.
Bak bak.
Olsun.
Gerçekten destansı savaş. Al sana destansı.
Hangisi gelecek?
B geldi. Oynarsın. Bak.
Güzel.
Piper geldi. B geldi. Frank geldi.
Aynen.
İki tane keskin nişancı geldi sana.
Aynen. Çok güzel.
Tamam oynarsın.
Çok teşekkür ederim.
Çak o zaman.
Süpersin.
Tamam eyvallah. Aklına gelmemişti değil mi bu?
Yok vallahi gelmemişti.
İyi o.
Gözüme çarpmamıştı orası yani.
Eyvallah eyvallah. Çok iyi. Dün 20'de 23 yapmıştık.
Aynen.
Bugün 23'te 26 yaptık.
Bugün ne geldi? Piper, Frank, B.
Gale, B, Sprout, Sandy, Frank, Piper.
Aynen.
İki günde bu karakterlerin hepsine sahip oldum.
Süper ya. Gerçekten süper. Hepsi de sevdiğim karakterler.
Eyvallah eyvallah.
Hayallerini kurduğum, gece uyuyamadığım karakterler.
Eyvallah eyvallah. Eyvallah. O zaman abini öp.
Bismillah.
Bismillah ne oğlum?
Oğlum bismil çekerek öpülüyorum.
<laughs> Arkadaşlar bu tarafta kardeşimle olan dünkü video var. Burada da kardeşimin kanalı var. Bak kanalına da gidebilirsiniz. Yani güzel videolar çekecek. Şu anda videosu yok ama güzel videolar çekecek diye düşünüyorum.
Yakında, çok yakında geliyorum yani.
Gelir gelir. O da gelir. O da gelsin. Bir o kalmıştı zaten. <laughs> Neyse görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.